Bir kara sevdaya müptelayım ben. Yanayım uğrunda, kül olayım ben. Bahtına yar diye yazılayım ben. Allah'tan vuslatı eylerim talep. Dualarım seni diliyor Zeynep. İsterim gülşende hazan olmasın. Umutlar, hayaller viran olmasın. Sonunda gözyaşı hüsran olmasın. Niyetimiz olsun visale sebep. Aklım yalnız sende kalıyor Zeynep. Gönlümü yeşerten ab-ı Kevser'im, sen yoksan hayatla bağım keserim. Gülmeyen kadere, şansa küserim. Yelkovan yorulur, buz tutar akrep. Yokluğun hep hüzün salıyor Zeynep. Bir çare derbeder sensiz sarhoşum. Sevgine, kahrına talip olmuşum. Derdime dermanı sende bulmuşum. Ruhuma hitap eden ne varsa hep o gül cemalinde buluyor Zeynep. Cemalin gördüğüm o günden beri tutuştu yüreğim bir yangın yeri. Elinden içeyim en acı zehri. Aşkın ile yanan yüreğe su serp. Bu yangın canımı alıyor Zeynep. Matlaştı hayatın, renkleri soldu. Gözlerim başkasını göremez oldu. Şu gönlüm bahara eremez oldu. Eridikçe umudum kelep kelep. Gözlerim yaş ile doluyor Zeynep.
Medcezir içinde buldum kendimi. Dalga dalga yıkamadım bendimi. Ak kağıda açar iken derdimi, dona kaldı kalemimde mürekkep. Yazdığım yazılar soluyor Zeynep. Sanma ki bu sevda küllenir biter. Olmuşum Mecnun'dan, Kerem'den beter. Gemileri yakarım, gel de yeter. Mecnun'a iki adım yoldur Halep. Aşk dediğin dağlar deliyor Zeynep. Aşk dediğin dağlar deliyor. Dağlar deliyor Zeynep. Şiir Coşkun Arslan. Seslendiren Sernil Destina.